Arkadaşlar burada bir tane iki artı bir daire sunumu yapacağım size. Fiyatı altı yüz altmış bin T L'dir. Bir İngiliz sitesinin içinde Aydın Didim Efeler Mahallesi'nde. Site muhtemelen on yaşında var. Bu sitenin işte havuzları var. Bir sürü sosyal tesisi var. Onu söylüyorum. Havuzda da insanlar yüzdüğü için biz rahatsız olmasınlar diye böyle uzaktan bir yerden size göstermeye çalışıyoruz. Aidatlar muhtemelen yılda üç bin T L civarındadır. Pahalı bir sitedir. Biraz aidatları hani hizmeti iyi olduğu için oradan e, aidatlar yani yılda üç bin T L ve bu da palmiye ağacımız. Buradan da ışıklandırmalar falan var. Bizim dairemiz bu zeminin bir üstü, balkonları da geniş, havuz manzaralı. Zeminin bir üstü arkadaşlar altı yüz altmış bin T L. Şimdi buradan da böyle meyilli, evet böyle aslanlı yol gibi sağlı sollu güzel bir yol yapmışlar. Buradan evimize doğru gidelim. Gidelim, gidelim. Ve böyle hani şimdi nereden gidiyor labirentler nedir? Size iyice sunalım. Ve buradan geldik. Kapıyı biz açmıştık. Burada alt katta iki, iki de orada dört. dört daire bu altta var. Ve biz geldik, geldik, geldik. Değerli arkadaşlar, altı yüz altmış bin T L'lik dairemiz zemin üstü birinci katta. Duvarları görüyorsunuz. Böyle çocuklar çizer bir şey olur. Ne yapmışlar? Seramik yapmışlar. Burada kapı zilimiz var. Ve eve geldik. Merhaba ev. Selamünaleyküm ev. Vallahi sizi yakaladık. Ya bu millet, biz her gün televizyondayız. Bunlar da utanıyor bizden. Gel Ejder, bu televizyoncular çıksın. Aa, gel salona gel. Değerli arkadaşlar, salon açık mutfak. Biz ayrı mutfak biliyorduk, bu açıkmış. Cem sen bana açık mutfak dedin. Ayrı dedin.
Ebeveyn banyolu.
Heh, ebeveyn banyolu. Sevgili Ejder gel balkonu bir göster. Balkon. Önce balkondan başlayalım. Balkonumuz bu. altı yüz altmış bin Türk lirası. Bu eşyalar da yetim kalmış, biraz tozlanmış. Balkonu iyice biraz havuzu göster. Eşyalar yetim kalmış. Balkondan böyle havuzumuzu, alanı izliyoruz. Bu da balkonumuz. Sevgili arkadaşlar, altı yüz altmış bin T L bu evimiz. Ve geldik deprem yönetmeliğine uygun. Efendime söyleyeyim, yani ne kadar bildiğiniz resmi anlamda ne varsa hepsini E, harfiyen yerine getirmişler. Burası salon. Efendime söyleyeyim, buraya bir eşyalı olarak satılıktır. Onu da söyleyeyim. Mutfak da büyük bir mutfak. Değerli arkadaşlar, mutfağımız da bu. Böyle dönüyor, dönüyor, dönüyor. Granitli beyaz eşyalar var. Bana göre ucuz bir evdir. Emin olun, bana göre ucuz bir ev. Bu spotlar mı potlar da yanıyor. Bu evi kaçırmayın diyorum. Bakın ben kolay kolay işte şey yapmıyorum ama vallahi kaçırmayın. Yani hani altının kıymetini sarraf bilir. Altının kıymetini sarraf bilir. Bu ev iyidir. Yani hani olsa diyeceğim daha daha var arkadaşlar. Bu kendimce bildiğimi size satıyorum. Geç buraya babam, paylaşıyorum. Yani böyle güzel bir ev. Salonu geniş. Hı. Salon, mutfak, çevreyi gösterdik ve geldik, geldik. Bu birinci odamız, ebeveyn banyolu odamızda bu. Bu odanın içinde bir de banyosu var. Oda metrekareleri geniş, bir tane çift kişilik, bir tane tek kişilik bir yatak var. Bu İngilizlerin kültürü işte, iki kişi orada yatar bunlar. Bizde biraz daha katı. Evet. Bu da odanın kapısı. Odamız bu ve bu oda giriş kapısının hemen yanında bir tane banyomuz var. Bu da banyomuz. Sevgili arkadaşlar, bu da banyomuz. İşte Hilton dolap, duşakabin, oturma taşı. Güzel bir banyo, geniş. Bu oda birin içinde bir banyo. Koridorumuz bu. Bu da ikinci banyomuz. Yine eşyalı olarak altı yüz altmış bin T L satılıktır. Burada ne var? Bir küvet var. Küvete camlarla kapatılmış. Küvetimiz camlarla kapatılmış. Efendim termosifon var. Hilton dolap var. Çamaşır makinesi var. Burada bir raflar var böyle terek merek. Evet, bunu gösterdik değil mi? İstersen ha, burada da bu taşlar böyle desenli, böyle cicili cicili ufak taşlar yapılmış. altı yüz altmış bin T L ve geldik Mahmut abi. Geldik. Bu da ikinci odamız. Yani orada bir odada çift kişilik bir tek kişilik bir yatak vardı. iki, üç, dört, dört kişi yatırıyorlarmış bu evde. Evet. Salonda da yatabilirler. Evimiz bu. Odayı iyice aldın mı? Hepsinde klima var. Aidatları, perdesi, dolapları vesaire vesaire her şey var. Burayı da affedersiniz size arz etmeye çalıştık sevgili arkadaşlar. İki oda, iki banyo, havuz manzaralı bir tane balkon ve bu ev altı yüz altmış bin lira. Peki bu ev nerede? Cum- şehrin Cumhuriyet Caddesi'ne hemen yürüyüp gidin. Okullar yanında. O yeni kurumsal marketler var ya, bu büyük büyük marketler. Hepsiyle iç içe, hiç yorulmazsınız. Sağlık kuruluşlarına yakın, kamu kurum kuruluşlarına yakın. Şehrin göbeğinde o çok büyük, devasa çok katlı binalardansa bunu tercih etmenizi, hiç değilse havuzunuz var, geniş alanlar var. Eline atsan komşuya değmez.
Ha, restoranlar var, İngiliz restoranları var. Biraz hayatı hızlı isteyen işte hani burayı tercih eder diye düşünüyorum. Yaz kış oturmaya müsait. Hangi iklimden, hangi ülkeden, hangi ilimizden, Anadolu neresine gelirsen sevmeyeceğiniz bir adres değildir. Bunu ben buna kefil oluyorum. O yüzden hani paranız varsa gelin alın. Bu konsepte bir bulmamız zor. Keşke olsa da her şeyi sunsam. Dolayısıyla bunu da arz etmiş olduk. Saygılarımı sunuyorum. Hoşça kalın.